Merhaba, bugün gündemimizde çok önemli bir konu var. Pandemi dönemini hatırlayın, eğitim bir gecede online oldu sanki. Peki özellikle sağlık gibi hani ön cephede olan bir alanda okuyan üniversite öğrencileri bu ani dijital dönüşüme nasıl tepki verdi? İşte bugün Doktor Alişan Baltacı ve arkadaşlarının yaptığı çok değerli bir akademik çalışmayı konuşacağız sizinle. Türkiye genelinde yaklaşık 1000 sağlık öğrencisinin acil durum uzaktan eğitimine yönelik tutumlarını incelemişler. Amacımız da bu çalışmanın öne çıkan noktalarını hani sizin için netleştirmek. Çünkü bu yaşananlar gelecekte eğitimi nasıl şekillendirebilir, özellikle sağlıkçılar için ne ifade ediyor, bunu anlamak bayağı kritik. O zaman hadi biraz daha yakından bakalım bu konuya. Şimdi çalışma diyor ki öğrencilerin genel tutumu ne çok iyi ne çok kötü, yani ortalarda bir yerde ama galiba işin sırrı detaylarda, değil mi? Mesela teknolojiye erişim, bu ne kadar belirleyici olmuş?
Hem de nasıl? Yani elinin altında düzgün bir cihazı olan, işte bilgisayarı, tableti neyse ve tabii ki kesintisiz stabil bir internet bağlantısı olan öğrenciler istatistiksel olarak bakıldığında çok daha olumlu yaklaşmışlar uzaktan eğitime. Yani bu farkın tesadüfi olma ihtimali çok düşük, arada net bir ilişki var. Erişim konusunda sıkıntı yaşamayanlar da evet kesinlikle daha pozitif. Bu aslında hepimizin biraz gözlemlediği bir şeydi, değil mi o dönem? Bağlantı sorunları, cihaz yetersizliği. Hani o meşhur dijital uçurum dedikleri şey, acil durumda bile ne kadar belirleyici olduğunu göstermiş oldu.
Evet, çok doğru. O ilk zamanlardaki karmaşayı hatırlıyorum. Peki yaş ya da okudukları seviye, orada durum nasıl? Bir fark var mıymış?
Doktora seviyesinde okuyanlar. Bu gruplar daha genç olanlara, yani 18-20 yaş aralığındaki ya da sadece lisans okuyan öğrencilere göre genel olarak daha olumlu bakmışlar uzaktan eğitime.
İlginç. Neden olabilir acaba? Belki daha genç öğrenciler, yani lisans öğrencileri, o kampüs ortamının sosyalliği daha çok özledikleri için mi biraz mesafeli durdular?
Yani çalışma doğrudan bu nedeni araştırmamış ama evet bu bir olasılık. Belki farklı öğrenme alışkanlıkları devreye giriyor. Ya da belki daha ileri yaştaki öğrencilerin işte hayat düzenlerine uzaktan eğitim daha kolay entegre oldu. Kim bilir? Ama bakın ilginç bir nokta daha var. Öğrencinin daha önceden uzaktan eğitim alıp almadığı bu çalışmada tutumları pek de değiştirmemiş görünüyor.
Aa, o da ilginçmiş. Yani önceki deneyim pek etki etmemiş.
Evet, belki de pandeminin getirdiği o ani, hani hazırlıksız yakalanma durumu o kadar baskındı ki önceki tecrübeler bile arka planda kaldı.
Bu da bize şunu gösteriyor. Uzaktan eğitim dediğimiz şey hani herkese uyacak tek bir reçete değil aslında. Duruma, kişiye göre değişiyor.
Anlıyorum, teknoloji dedik, yaş seviye dedik. Peki işin bir de psikolojik tarafı var. O dönemki endişe hali ya da öğrencilerin motivasyonu. Bunlar nasıl etkilemiş tutumları?
İşte orası da bayağı şaşırtıcı olabilir bazıları için. Mesela Covid konusunda daha fazla endişe duyan öğrenciler uzaktan eğitime daha olumlu yaklaşmışlar.
Gerçekten mi? Beklenenin tersi gibi sanki.
Evet, belki de şöyle düşündüler, yüz yüze eğitim riskli, uzaktan eğitim en azından daha güvenli, gerekli bir önlem. Bu bir yorum tabii. Bir de şu var, tüm o kaosa, belirsizliğe rağmen ders çalışma motivasyonunu, o isteği sürdürebilen öğrenciler, onlar da yine istatistiksel olarak anlamlı derecede daha pozitif bakmışlar. Yani kriz anında bile o içsel motivasyon, o zihniyet ne kadar fark yaratıyor, onu görüyoruz.
Çok net. Demek ki teknolojiye erişim, yaş, eğitim seviyesi, endişe ve motivasyon bunlar kimin uzaktan eğitime nasıl baktığını bayağı etkilemiş. Peki hiç fark yaratmayan bir faktör var mıydı araştırmada?
Bu çalışmanın bulgularına göre cinsiyetin tutumlar üzerinde istatistiksel olarak anlamlı bir fark yaratmadığı görülmüş. Yani kadın ve erkek öğrencilerin uzaktan eğitime yaklaşımları benzer düzeylerde çıkmış. Bu da aslında daha önceki bazı araştırmaların bulgularıyla uyumlu bir sonuç.
Ütiyi tamam. Bütün bunları konuştuk. Şimdi dinleyicimiz için, sizin için tüm bunlar ne anlama geliyor? Aslında bu çalışma eğitimin çok kritik bir anının, bir dönüm noktasının fotoğrafını çekiyor sanki. Evet, bir zorunluluktu uzaktan eğitim ama bu deneyim herkes için aynı değildi. İmkanlar, koşullar, kişisel durumlar, bunların hepsi adaptasyonu çok derinden etkiledi.
Aynen öyle ve bu durum özellikle kurumlara, yani üniversitelere, eğitim politikası belirleyicilerine önemli mesajlar veriyor. Eğer ileride de uzaktan ya da işte karma modeller, hibrit eğitimler devam edecekse sadece teknolojiyi sağladık tamam demek yetmiyor. Altyapı kadar önemli olan başka şeyler de var. Öğrenciye nasıl destek olunacak, farklı yaş grupları, farklı seviyeler için öğretim yöntemleri nasıl uyarlanacak? Çalışmada da atıfta bulunulan teknoloji kabul modeli diye bir şey var. Onun da özü bu aslında. Mesele sadece teknoloji değil, insanın o teknolojiyle kurduğu ilişki. Yani insanlar bir aracı ne kadar faydalı buluyor ve ne kadar kolay kullanabiliyor. Kilit nokta bu. Algılanan fayda ve kullanım kolaylığı.
Dinleyicilerimize bu çalışma sağlık öğrencilerine odaklanmıştı. Hani onlar pandeminin doğası gereği biraz daha farklı bir konumdaydı. Acaba bambaşka alanlardaki, mesela mühendislik, sosyal bilimler, hatta sanat alanındaki öğrencilerin tutumları nasıldı? Ne gibi farklar olabilirdi? Ve bu durum özellikle pratik, uygulamalı derslerin online ortamdaki zorlukları ve belki de yarattığı yeni fırsatlar hakkında bize neler söylüyor olabilir?
Üzerine düşünmeye değer bir konu değil mi?